Merhabalar arkadaşlar, El İşi Düşlerim kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine bir kit inceleyeceğiz. Tığ işi çanta kitinin içeriğine bakacağız birlikte. Bir sonraki videoda da birlikte öreceğiz. Bu kitimiz yine BİM'e geldi. Satışa sunuldu. yedi Şubat'tı galiba. Sağ olsun takipçilerim haberdar ettiler böyle bir kit geldiğine dair. Birkaç gün gezdim arkadaşlar. Hiç e, BİM'lerde bulamadım. Tesadüf denk geldi. Bayağı uzakta bir yerdekinde bir tane bulabildim. E, mutlu da oldum. Çünkü çok fazla yorum gelmeye başladı. Kiti alıp e, öremeyen arkadaşlarım çok olmuş. Umarım birlikte kolaylıkla yaparız. E, biliyorsunuz kitleri seviyoruz. İçerisinde kullanacağımız malzemeler çıkıyor. Daha önce iki tane kit ördüm yine bu firmanın. Çok rahatlıkla malzemeleri de yetti ve çantalarını çok beğendim. Umarım sizler de alıp rahatlıkla yaparsınız. Tuva Crafts'tan çıkmış yine kitimiz. Kit içeriğindeki malzemelerimiz resimlendirilmiş. Eğer ki kitinizin açıldığından şüpheleniyorsanız burada içeriğinde olan malzemeler var. Mutlaka kontrol edin. Bazen çok meraklı olabiliyor insanlarımız. Kağıt benzeri bir ip kullanılmış. Ben kağıt ip diye düşünmüştüm biliyorsunuz. Diğer iki videoda da e, kağıt iple ilk defa ördüğümü söylemiştim. Çok e, güzel bir ip. El acıtmayan, çok tok duran. Yani çok beğendim içindeki ipi. Daha önce hiç e, kağıt iple bir çalışmam olmamıştı. Hatta birkaç kez internetten alıp niyetlenmiştim ama e, ören arkadaşlarım e, çok acıttığını söylediler parmağı. Biraz tedirgin olup almamıştım. Ama bu kitin içindeki ipi çok rahatlıkla örüyorsunuz. Alan arkadaşlarım da eminim benim gibi zorlanmadan yapmıştır. Şimdi içeri arka tarafta da gözüküyor arkadaşlar. Şeffaf bir kilitli poşet içerisinde. Şimdi kit içeriğine bakabiliriz. Arkadaşlar direkt kağıdını çıkardım parlamadan. Böyle sevimli bir çanta gözüküyor. Umarım kolaylıkla yaparız. Güzel bir çanta modeli. Üç tane ipimiz çıktı. Hello Soft Paper kağıt benzeri ip olarak geçmiş isim olarak yüz gram ipimiz. üç buçuk milim şiş ve üç buçuk dört buçuk milim arasında da tığla örülebileceği gözüküyor. otuz derecede yıkanır.
Türk yapımı ipimiz. Renk kodu bu şekilde. İnternette satışı var bu ipin. Kadife ipin hala yok. Onu merakla bekliyorum. Şimdi üç tane ipimiz çıktı. Küçük bir paketimiz var. dört tane ilmek belirleyicisi, bir tane etamin iğnesi çıktı. Yine çok sevdiğim bir renk çıktı arkadaşlar. Böyle fosforlu turuncu bir renk. Nedense bana çok enerji veriyor bu renk. dört milim tığla öreceğiz çantamızı. Bir de minik bir kitapçığımız var. Tarif kitapçığımız. Onu birazcık inceleyelim birlikte. Ön hazırlık olsun. Ee, kullanacağımız malzemeler, e, sütlü kahve diye geçiyormuş bu rengimiz. Ben kahverengi ip diye söyledim ama e, tığımız, kullanılan malzemeler, e, tarif için kullanılan kısaltmalarımız var. Yaklaşık e, bitmiş hali saplar hariç yükseklik yirmi sekiz santim, genişlik yirmi altı santim, derinlik yedi santim diyor arkadaşlar çantamızın boyutu. E, bu terimlerin resimlendirilmesi var ve tarifimiz var. Bu şekilde umarım keyifle yapacağız beraber. İçeriğimiz bu kadar. Bir diğer videoda beraber örmeye başlayacağız. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Şimdilik bu kadar. Kendinize çok çok iyi bakın. Bir diğer videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.